Tropikal Toprak'tan herkese merhaba. Arkadaşlar sıkça sorulan bir soru var. İnanın çok çok sık soruluyor. Günde belki 4-5 kere soruyor. Sorulan sorudan ben şey değilim, müzdarip değilim. Yanlış anlamayın. Şöyle bir algı oluşmuş. Mango ağacı seranın dışında açık alanda olur mu? Bu soru çok sorulduğundan dolayı ben size açık alanda, uygulama alanımızda mango ağacının nasıl olduğuyla alakalı bir küçücük video çekmek istedim ki bu sorular çok fazla herkes bilinçlensin arkadaşlar. Arkadaşlar açıkta mango ağacı kesinlikle olur. Bu eğer olmuyorsa bu ağacın budamasında, ekim çukurunda ve ilk ekildiğinde yapılan hatalardan korumasında bir eksiklik vardır vesaire. Ne sıralarsanız sıralayın. Eğer bunu bilinçli bir arkadaşımız toprağa koyarsa mango ağacı kesinlikle açıkta olur. Ve örneğin arkadaşlar bakın. Geriye dönün bakın kanalımızda var. Tropikal Toprak Alanya kanalımızda var. Bu ağacı Manavgat'ta uyguladık. Bundan bir ay önce arkadaşlar. Tarihe bakın, bugünün tarihine bakın. Bir ay önce uyguladığımız mango ağacını görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şuradan tepe vurumunu yaptık. Şuradan bak kanıtlı. Tepe vurumunu yaptık ve bu ağaç artık şeye başladı. Ağaç olma adaylığına başladı. Bakın arkadaşlar saçıldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sürgün verdi ayrı. 8 sürgün arkadaşlar bu bir ağaç adaylığına gitmesi demektir. Ve ne kadar hoş arkadaşlar. Olmasaydı açık alanda mango olmasaydı bu halde olmazdı. Ha bu ağacı örnek belki sadece bu diye düşünmeyin. Doğru biraz sonra aşağıki bölümlere de geçelim. Onlardan da bakalım. Arkadaşlar eğer doğru ekiminiz ve doğru şartları oluşturduysanız mangoya açık alanda çok güzel olur. Kızım sen de mi geldin? Tamam. Divamız gene geldi yanımıza. <laughs> Aferin kızım. Arkadaşlar bunu gördünüz. Korumayı gördünüz arkadaşlar. Bakın. Şuraları gördünüz. Hava akımı. Arkadaşlar şöyle. Ne dedik? Alttan 10 santim 15 santim hava akımı. Bakın buradan giriyor hava. Üstteki pencerelerimizden çıkıyor. Öyle ekiver. Kenardan 4 kazık çak. He. Ondan sonra dışarıdan mango olmaz. Arkadaşlar yanlış bilgi bunlar. Bu mangoya saatli bir ortam ayarlarsanız benim şu gördüğünüz gibi ki bu mangolar korunaklı yerlerde ve üzeri gölge halde buraya geliyor. Her yerde aynıdır arkadaşlar. Üzeri gölge yerden geldiğinden dolayı da biz bunu bir sene Toprağa alışması için, atmosfere alışması için, adaptasyonu sağlaması için fidan halindeki pozisyonuna göre bir senelik yatak hazırlayacağız arkadaşlar. Dışı ve toprağın içinde. Bu yatağı hazırlamazsanız tabii ki mango dışarıda olmaz. Seranın dışında bir yerde olmaz. Olur arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi aşağıya geçeceğiz. Geçelim. Yavaş yavaş. Daha önlerimizde var. Bunlardan göstermeyelim madem. Şöyle yapalım. Bir aşağıya geçelim. Bunu da geç. Bunu da geç. Şöyle sırayla birkaç tane gösterelim. Arkadaşlar tülünü bozmayacağım. Bozmam için bir sebep yok. Yukarıda gösterdik. Dolayısıyla tülünü bozmamız için bir sebep yok. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz. Yeni sürgünleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bu bir aylık sürgün arkadaşlar. Bu ağaç mango ne ister bilirseniz mango her koşulda tropikal bölgede yani şunu hava şartlarının oluşturabileceği yerde, don almayan yerlerde ve kat'i surette sık esen rüzgar almayan yerlerde her yerde olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu taraftan da çek. Öbürküne de geçelim. Arkadaşlar bozmayacağım. Bozmam için sebep yok. Biz orada bozduk bir tanesini, açtık, gösterdik. Dolayısıyla üstten şu yeni sürgünleri görüyorsunuz. Ben elimi şöyle sokacağım. Şunlar hep yeni sürgün arkadaşlar. Bakın açık alan Manavgat burası. Antalya Manavgat. Bir öbür üstüne geçelim. Şu da olur. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Bu ağacımız arkadaşlar 1 yaşındaydı biz buraya koyduğumuz. Diğerleri farklı. Onlar 3 yaşında, 4 yaşında da olan var. Bu 1 yaşındaydı arkadaşlar. Bakın ağaç adaylığına gelecek seneye. Buna bir vurum daha yapacağız buradan. Çatallaşmalar her şey oluşacak. Bu küçük bir ağacımızdı. Buraya ekerken küçüktü. Arkadaşlar sonuç itibariyle şu çıkıyor. Sonuç itibariyle şu çıkıyor. Şu korunağımızı ve ekim çukurumuzu bu mangonun istediği şekilde ve dolum toprağına göre bir şart oluşturursak, daha önceki fidan olarak yaşadığı coğrafyaya göre bir zemin hazırlarsak arkadaşlar mango açıkta, yani seraya gerek kalmadan mango açıkta olur. Ve bizim büyük fidanlarımız var. 7 yaşında 8 yaşında büyük fidanlarımız var. Keyit cinsi arkadaşlar bu mangolar. Diğerleri de keyit cinsi. Ve o fidanları da size inşallah başka videoda göstereceğim. Hiç çekinmeyin arkadaşlar, dış alanda eğer ki siz bu meyve ağacına şartlar oluşturduysanız, şartları biliyorsunuz. Bir insan nasıl yaşar?
Aynı şartlar, insanların yaşadığı şartlarda da ağaçlar yaşar. Bu şartları oluşturacaksınız ve mango ağaçlarınız dışarı seraya gerek kalmadan olacak arkadaşlar. Söylentileri aldırmayın. Yatırımlarınızı bir an önce gerçekleştirin. Şu an ekim zamanı geçti. 6. ayın sonundayız. 7. aya giriyoruz. 2021. Kasım aralığa kadar bir düşünceniz varsa arkadaşlar olgunlaştırın ve ekimlerinizi uygulayın. Açık alanda kesinlikle mango olur. Tekrar üstüne basarak söylüyorum. Arkadaşlar ektiğiniz ağaçların Allah meyvesini yemek nasip etsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça